Yani Cezayir'den, Tunus'tan ve Mısır'dan da bir takım e, sesler var.
E, bakınız,
İleriye doğru gider sonuç doğuracak hareketler midir? Yoksa e, küçük çaplı olaylar mıdır? Tabii henüz e, bilemiyoruz.
şimdi bakınız, bu kitapta da inceledik. E, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Doğu Avrupa'da bu hareketler ortaya çıkmıştı. E, epey bir süre evet, Çavuşesku, yani bir
Hemen Çavuşesku darbesini unutmamak lazım. Yani e, çok hoş, çok ilgi çekici bir örnektir çünkü. Birdenbire aniden başlayan bir halk hareketi, Çavuşesku'nun devrilmesi, tutuklanması ve apar topar katledilmesiyle birlikte biten bir halk hareketinden söz ediyoruz.
evet, evet, evet.
Çok tuhaf.
E, devamında mesela bir e, Sırbistan örneği vardır. iki bin üçte Gürcistan'da e, Gül Devrimi yapıldığı zaman e, bunun Ukrayna'ya yansıması, Ukrayna'ya sıçraması, domino e, etkisi bir sene sonra olmuştur.
Turuncu.
iki bin dörtte Ukrayna'da yaşanmıştır. Bir sene sonra ancak Kırgızistan'a yansıyabilmiştir. Dolayısıyla da burada e, tabii birçok e, insan Cezayir'de, Mısır'da kendini yakıyor. Yazık ediyorlar kendilerine. Böyle e, Tunus'ta bugün oldu, yarın hemen Cezayir'de, e, Mısır'da olacak diye bir e, durum söz konusu değil.
Ki Cezayir'de bu konuda altyapının hazır olduğunu unutmamak lazım.
Evet. E,
Daha yakın tarihte yüz bin kişinin hayatını kaybettiği bir e, sıkıntı yaşandı.
e, şimdi e, bu, burada tabii e, Kırgızistan'la Tunus birbirine çok benziyor. Kırgızistan'da da e, Tunus, e, Tunus, Tunus bugün e, Kuzey Afrika'nın aslında ekonomik olarak en gelişmiş ülkelerinden birisidir, bakınız.
Ne tarafıyla?
E, daha geçtiğimiz günlerde e, Strauss, Dominique Strauss-Kahn e, Tunus'taki ekonomik reformları e, bölgeye örnek göstermişti. Şimdi Tunus'ta e, ifade ediliyor, deniyor ki yüzde on dört işsizlik var. E, Türkiye'de de yüzde on üç işsizlik var. Yani e, a, a, oranın da resmi rakamı yüzde on dört,
Yani resmi rakam e, üç yüz seksen küsür bin e, eksilmeyle beraber on bir veya on birin altına düştü galiba.
on üç, on üç, hayır, resmi resmi rakamı ben yüzde on üç diye e, biliyorum Türkiye'deki rakamı.
Yani e, tamam yeni şafak neyse teferruat yani ne on bir civarında işsizliğimiz e, dört yüz bin kişi azalmış.
Yani hattı zatında on üç, on dört,
bir virgül sekiz puan düşmüş, on bir virgül iki olmuş filan diyor.
evet. Ee, ya iki bin on senesinde yüzde on üçtü en son TÜİK'in açıklamalarından öyle hatırlıyorum. Fark etmiyor. Şimdi o zaman Türkiye'de de böyle bir devrim olması lazım. Her ne kadar işte ıslıklara falan baktığınızda protestoların giderek yayıldığını görüyorsunuz ama bu hiçbir zaman böyle bir şeyi ortaya çıkarmaz, dinamiği ortaya çıkarmaz. Dolayısıyla da tek başına işsizlik rakamları, tek başına ekonomik durum bir şey ifade etmiyor. Başka şeylerin olması lazım. Bu anlamda e, Tunus eğitim seviyesi en yüksek ülkelerden birisidir o coğrafyada. Tunus'ta e, kadın üniversite mezunu oranı e, ciddi oranda yüksektir. Tunus'ta entelektüel seviye ciddi oranda yüksektir. Tunus'un Avrupa'daki diaspora <coughs> Son derece güçlüdür.
Tabii Tunus'un aynı zamanda uzun yıllar Fransa sömürgesi olarak kalmasından kaynaklanan çok ciddi bir Fransız etkisi olduğunu.
Evet, tabii bin dokuz yüz elli altıda e, yani Tunus, Cezayir, Fas bunların hepsi
Ama tabii Burgiba yönetimiyle beraber aynı yaklaşım tarzını e, sürdüren, özellikle İslami hareketlere sert e, bir şekilde tutum e, sergileyen bir e, laik yaklaşım evet.
evet, yani bölgedeki en laikçi e, devletti.
olduğunu da, evet.
Şimdi burada e, tur, e, bu coğrafyanın bir açmazı var. Onu ifade edeceğim ama ondan önce Orta Asya ile bir kıyaslama yapmak istiyorum.
Evet, onu yapıyordunuz.
Kırgızistan'da bu e, Kırgızistan'da işte Orta Asya'nın demokrasi adası olarak ifade ediliyordu. Orada da okuma yazma oranı son derece yüksekti vesaire. Kırgızistan'da bu devrim olduğunda hep şunu tartıştık. Bunun acaba Orta Asya'ya yansımaları olur mu? O dönem Rusya ciddi bir e, direniş gösterdi turuncu devrimlere. Çünkü eninde sonunda halkanın gelip gelip Rusya'da e, dayanacağını biliyordu. E, bölgedeki rejimlerle de işbirliği yaparak turuncu devrimleri e, Kırgızistan'da noktaladı. Ve o dönemde Amerika, Irak ve Afganistan'da da ciddi sıkıntılar yaşadığı için e, dönüp de artık bölgedeki hadiselerle çok fazla meşgul olamadı. Bugün e, Orta Doğu'ya baktığımızda belki orada bir Rusya gibi bir devlet yok. İşte Mısır belki e, Rusya'nın rolünü oynayabilir ama Mısır'ın kendisi de <coughs> ciddi sıkıntılar içerisinde. Dolayısıyla da e, Orta Doğu'da e, bunun e, Orta Asya veyahut da eski Sovyet coğrafyasındaki gibi yayılma ihtimali Orta Doğu'da daha yüksektir. Ama Orta Doğu'nda şöyle bir açmazı var. E, Amerika Birleşik Devletleri e, Orta Doğu'da rejimi değiştirdiğinde serbest bir seçim yapsanız e, Suudi Arabistan'da da, e, Mısır'da da, Cezayir'de de radikal İslami e, unsurlar anında iktidara gelir.
Şimdi onu